Evet arkadaşlar, bugün Veteriner Yolu serisiyle beraberiz. Bayağıdır kedileri veterinere götürmüyorum. O yüzden bayağıdır Veteriner Yolu serisi gelmiyor. Bugün bahçede bir tane yavru kedi var, bayağı kötü durumda. Siyah kara kedi. Intro gelsin, onu anlatayım biraz. Kedi bayağı yavru, 3-4 aylık o civarlarda bir şey. Normalde bayağı hareketli bir kedi. Hayatta yakalayamazsın. Bütün diğer veterinere götürdüğüm kediler gibi. Ama halsizlikten artık hareket edemiyordu kedi. Birkaç gün gözlemledim. Harbiden kötü gibiydi. O yüzden özel veterinere götürdüm. Muayene ettirdim. Hap ve iki tane bağışıklık destekleyici şey verdi. Krem verdi. 5 gün bunları kullan, ondan sonra bakalım dedi. 5 gündür onları kullanıyorum. Biraz iyi gibi ama gene halsiz. Burnu falan bayağı tıkalı. Ateşi var mı yok mu tam elimle anlayamıyorum. Yok gibi ama onu ölçülmesi lazım. O yüzden Ümraniye hayvan barınağına götürüyorum şimdi. Telefonla gitmeden aradım. 4'e kadar getirebilirsin dedi. Şimdi saat 3. Onu götürüyorum. Bir de şey dedi, ben her gün kendim götürüp getirmek istiyorum dedi. Çünkü iki tane kedi bırakmıştım oraya. İkisi de öldü maalesef. O yüzden oraya bırakmak istemiyorum. Tedavisini yaptırıp kendim götürüp getirmek istiyorum. Evime de yakın zaten barınak. Sizi Karabekir'in bağrından Ümraniye hayvan barınağına götürüyorum. <laughs> Özel veterinere götürdüğüm zaman çekmedim. Çünkü şey dedim, hani bir daha götürdüğüm zaman ikisini beraber çekerim dedim ama şimdi oraya götürmek yerine belediyenin veterinere götüreceğim. Burada bir tedavi deneyeceğiz. İnşallah iyileşir de eski enerjisine, eski şeyine kavuşur. Şimdi dönerken video çekmem muhtemelen. O yüzden burada videoyu bitireyim. Dönerken çekersem o zaman bitiririm. Öncelikle ben aboneden önce sokağınızda yardıma muhtaç hayvan varsa veterinere götürmeyi, özellikle belediyeye yakınsa, Üsküdar Belediyesi çok iyi bu konuda. Hayvanları veterinere götürmeyi unutmayın. Su verin, mama verin. Havalar soğuk. Alabiliyorsanız hayvan kedi evleri, köpek evleri alın. Gerçi atıyorlar ama olsun. En azından siz vicdani görevinizi yerine getirmiş olursunuz en azından. Diğer insanların ne yaptığı çok önemli değil. Atarlarsa bir daha koyarsınız. Ondan sonra da beğenip abone olup like atmayı unutmayın. İleride kanalım büyürse sokak hayvanlarına elimden geldiği kadar destek vereceğim. O yüzden diğer videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.